Aliağa'da koltuk yıkama arayışı içerisindeyseniz, doğru adrestesiniz. Günün yorgunluğunu atmak, ailenizle keyifli anlar yaşamak için en çok tercih ettiğiniz koltuklarınız, maalesef yoğun kullanımdan dolayı kolayca kirlenebiliyor. Ancak artık endişe etmenize gerek yok. Tertemİzmir olarak koltuklarınızı ilk günkü temizliğine ve ferahlığına dönüştürüyoruz. Peki neden koltuk yıkama bu kadar önemli? Çünkü koltuklarınızda biriken toz, kir ve alerjenler sağlığınızı tehdit edebilir. Ayrıca dökülen sıvılar ve yemek artıkları hoş olmayan kokulara neden olur. İşte bu yüzden Tertemİzmir olarak, profesyonel ekibimiz ve son teknoloji ekipmanlarımızla koltuklarınızı en derinlemesine temizliyoruz. Müşteri memnuniyeti odaklı yaklaşımımız sayesinde, beklentilerinizin üzerinde sonuçlar elde ediyoruz. Koltuklarınızın temizliği için en iyi hizmeti almak istiyorsanız, bizimle iletişime geçmekten çekinmeyin.